Tamam. Önce ben kendimi tanıtayım. Burası neresi? Burası Samsun Çikolata Evim elli altılar Samsun Şubesi. İsmim Hamiyet. E, mutfak personeliyim. Ablaların da şefiyim. Sizler de bugün benim küçük şeflerimsiniz. Biz bugün saksı menüsü yapacağız. Ne yapıyormuşuz? Hep beraber. Aferin. Sizi tanıyayım hep beraber teker teker. İsmi? Amine Şef,
Zeynep.
Zeynep Şef, Alya Şef,
Alya. Emine.
Emine, Emin Yanen Şef, Damla Şef,
Emir Yana. Damla. Asel.
Asel Şef, Yağız Şef, Nurettin Şef, Muhammed Şef, Ayşe Şef.
Yağız. Nurettin. Ayşe.
Şimdi ablaların eşliğinde krema torbasını elimize alıyoruz. Şöyle tutuyoruz. Saksımızın içerisine hafiften sıkıyoruz. Ben göstereceğim çocuğum. Sık.
Yuvarlak yapın, yuvarlak Hayatım, bu etrafı böyle yuvarlak.
Tamam. Tamam. Şimdi dursun burada. Muz ve meyve tabağımızı alıyoruz.
Aldık.
Kaşığımızı da alıyoruz. Bunun yarısını o kre-, şeyimize, saksımızın içerisine koyuyoruz.
Büyük.
Yarısını.
Büyük kaşıkla alın, daha kolay olur.
Kıtırımızı koyuyoruz. Krep kıtır şeyimizi. Ee, tamam mıyız? Şimdi bundan bir kaşık dolduruyoruz. Bir kaşık sadece. Bir kaşık meyvelerin üzerine yavaş yavaş serpiyoruz.
Biraz daha doldur.
Okey, beyaz olan çikolatamızı alıyoruz elimize. Evet. Küçük çay kaşıklarımızı alalım elimize. Evet. Herkes alsın. Şimdi yavaş yavaş o çikolatayı e, kıtırların, krep kırıklarının üstüne böyle gezdiriyoruz. Hafif daireler e, çevire çevire. Kaşık yardımıyla boşaltalım çocuklar. Keyifli mi?
Evet.
Böyle yavaş yavaş çevir.
Meyvelerimizi alıyoruz, meyve tabağımıza. Herkes alsın eline.
Meyve tabağı getir.
Büyük kaşığımızı da alıyoruz tekrar. Geri kalan meyveleri tabağımızın içerisine koyuyoruz. Saksımızın içerisine döküyoruz, boşaltıyoruz.
Tekrar alalım.
Tabaklarımızı kırıyoruz. Onu tekrar koyuyoruz. Herkesinkisi boşalsın. Elimizde koymayalım. Tamam. Bitti. Evet. Küçük şefle sütlü çikolatamızı alıyoruz. Heyecan yaptım sizi görünce, kalbim tık tık atıyor. Ne yapıyoruz? Küçük şeyimizi alıyoruz, kaşığımızı tekrar.
Diğer kaşığımızı alalım.
Hani beyaz çikolatayı serpmiştik ya içerisine. Aynı bu şekilde tekrar sütlü çikolatamızı gezdiriyoruz.
Etrafında gezdirsen öğrenmişsin.
Krema torbalarını alıyoruz elimize.
Evet.
Tekrar. Biraz önce sıkmıştık ya, böyle daireler yapacağız. Tamam mı? Başlayalım mı? Hazır mıyız? Hadi bir daha duyayım.
Evet.
Hazır mıyız?
Evet.
Tamam. Başlıyoruz sıkmaya. Daireler çiziyoruz.
Böyle devam et.
Bitiriyoruz. Şimdi topraklarımızı alıyoruz.
Aldık. Aldık.
Hazır mıyız?
Evet. Vallahi bu ne güzel ya.
Hadi. Kaşıkla yapalım.
Büyük baş.
Büyükle yaparsak daha iyi olur. Bak şöyle yapalım o zaman kaşıkla. Azar azar alalım çocuklar. Bir tane çileğimiz var değil mi çocuklar?
Evet.
Çileğimizi tam ortasına koyuyoruz.
Koydum. Koydum.
Bu kadar. Siz şimdi küçük bir şef oldunuz.
Saksı.
Evet. Saksı menüsüydü değil mi? <coughs> Peki yaptığımız menüyü beğendiniz mi? Hoşunuza gitti mi?
Evet.
Anlaştık mı? Bir daha gelecek miyiz buraya?
Evet.
Tamam. Şimdi saksılarımız bitti, yiyebiliriz. Afiyet olsun.
Evet.